Merhaba. Bugünkü video ses kaydında sizlere fark etmemiz gereken ve mutlaka dikkatimizi çekmesi gereken mesajlardan söz etmek istiyorum. Bazen yaşadığımız sorunların neden yaşandığını ve neden sürekli hep aynı şeylerin başımıza geldiğini merak eder dururuz. Bu mesajların aslında Yaradan'ın bizlere dur deme şekli olduğunun farkına varmayız. Eskilerden bir söz vardır. Allah'ın sopası yok ki başına indirip seni durdursun. Bu söz aslında atalarımız tarafından muhtemelen bu mesajı vermek için söylenmiştir. Hayatımızda yapmaya çalıştığımız bir konuyla ilgili durmadan engellerle karşılaşıyorsak, sürekli bir şeyler çıkıyor, sürekli bir engel çıkıyor, hangi dalı elime alsam elimde kalıyor, bu sorunla bir türlü başa çıkamıyorum diyenlerdenseniz eğer, belki de o yaptığınız şey her neyse ondan vazgeçmeniz gerekmektedir. Genelde hep kek örneğini vermişimdir. Örneğin kek yapmak istiyorsunuz. Dolabı bir açıyorsunuz. Dolapta yumurta yok. Bir koşu gidip marketten yumurta alıp geliyorsunuz. Ardından bir bakıyorsunuz ki aslında evde kabartma tozu da yokmuş. Tekrar markete koşarak gidiyorsunuz. Marketten kabartma tozu alıp geliyorsunuz. Bu kez tam keki fırına koyacakken elektrikler kesiliyor. İşte bu noktada o keki yapmaktan vazgeçmelisiniz. Bunlar size evrenin işaretidir. Yapacağınız o kek ya çok lezzetsiz olacaktır ve kimse tarafından beğenilmeyecektir, ya kabarmayacaktır veya birilerine dokunacaktır.
Akşama gelecek olan misafirlerinizden bir tanesinde gluten intoleransı vardır veya şeker hastalığı vardır ve o keki yiyemez veya yer ve rahatsız olur. Bunlar evrenin sizlere yapma bu keki mesajıdır. Eğer bu mesajı alırsanız sorununuz ortadan kalkacaktır. Yani evren size kek yapma diyorsa başka bir şey yapın. Bu sadece sizlere vermeye çalıştığım bir örnektir. Bu ilişkileriniz için, iş hayatınız için, ailevi durumlarınız için geçerlidir. Örneğin bir ilişkide sürekli sürekli sorunlar yaşıyorsanız bu size evrenin akışta kal, yenisi gelecek ve bu bitecek, bitmeli mesajıdır. İş hayatınızda sürekli işten çıkarılma tehlikesiyle karşı karşıya kalıp bir takım çözümlerle bunu durduruyorsanız eğer, durdurmayın. Durdurmayın. Bu evrenin size çok daha güzel bir iş imkanı sunmak için şu ankini bitirmeye çalışıyorum mesajıdır. Yaşadığınız şey her neyse, sürekli engellerle karşılaşıyorsanız bu söylediklerim geçerlidir. Elbette ki ilk engelde hemen pes edin, hemen vazgeçin dememekteyim. Ancak 1, 2, belki 3 defa engelleri aşmaya çalışmanız normaldir. Ancak üçüncüden sonra şöyle bir oturup düşünmeniz gerekmektedir. Buradan almam gereken ders nedir? Evrenin bana mesajı nedir? Acaba yapmamam gereken bir şey mi yapıyorum şeklinde kendinizi sorgulamalısınız. İlişkiniz için tabii ki karşıdaki kişiyi terk edin, ondan vazgeçin demiyorum. Ancak evren zaten eğer uyumsuzsa, eğer aynı frekansta değilseniz bunu bitirmek için elinden geleni yapacaktır. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan o ilişki bitecektir. Çünkü size çok daha uygun olan, aynı frekansta olduğunuz kişi hayatınıza girmek üzeredir. Ancak hayatınızdaki dolu olan alanı boşaltmanız gerekmektedir.
Evren boşluğu sevmemektedir. Dolayısıyla siz hayatınızda bir şeyi bitirdiğinizde, yani hayatınıza yeni boş bir alan açtığınızda yerine mutlaka yenisi gelecektir. Karşımıza o kadar çok mesaj çıkacaktır ki buna genelde halk arasında algıda seçicilik denir. Siz bir şey almaya karar verdiğinizde o almak istediğiniz şey her yerde karşınıza çıkacaktır. Reklamlarda, haberlerde, yolda yürürken bir şekilde size kendini gösterecektir. Örneğin hamile bayanlar çarşıda gezerken sürekli hamile insanlarla karşılaşırlar ve hamile insanları görürler. Ve bunun adına algıda seçicilik derler. Çünkü dikkatleri tamamen hamilelik üzerinedir. Peki bu algıda seçicilik durumunu kendi lehimize çeviremez miyiz? Elbette ki çevirebiliriz. Eğer bir sorun yaşıyorsanız hep sorunlu insanlarla karşılaşırsınız ve sorununuzu anlatacak birilerini bulursunuz ve hayatınıza çekersiniz. Bu da sorunlarınızı daha da büyütecektir. Çünkü en çok neyden bahsediyorsanız onu yaşamaya devam edersiniz. Yaşadığınız sorun her neyse bu sorunla ilgili olarak evrenin mesajını görmenizi tavsiye ediyorum. Yaradan size bu yaşadığınız şey veya bu yaptığınız şey her neyse buna bir son vermeniz gerektiğini karşınıza çıkardığı engellerle anlatacaktır. Siz bu engelleri anlamadığınız sürece çok daha büyükleri çıkacaktır karşınıza. Yolunuza çıkan küçük küçük taşlarla bu sorunu ve bu engeli fark edip yönünüzü değiştirmediğiniz sürece o küçük taşlar büyüyecek ve bir gün size zarar vermeye başlayacaktır. Bu sebeple evrenin mesajlarına dikkat etmenizi ve bu mesajlara dikkat ettiğinizde hayatınıza çok daha uyumlu ve çok daha güzel durumları çekeceğinizi söylemek istiyorum. Eğer kek yaparken önünüze engel çıktıysa ve siz bu keki yapmaktan vazgeçerseniz çok daha güzel ve lezzetli ve herkes tarafından beğenilen başka bir şey ortaya çıkacak demektir. İnatla o keki yapmaya zorlamayın kendinizi.
Zorlarsanız eğer bir şekilde o keki yaparsınız. Ancak başta da söylediğim gibi ya lezzetsiz, ya beğenilmeyen ya da karın ağrıtan bir şey olacaktır. Bunun yerine başka bir yön, başka bir çözüm, başka bir tarif kullanmalısınız. Hayatın sizlere gösterdiği mesajlara her alanda dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Elbette ki en unutmamanız gereken şey sokak canlarıdır. Onlara vereceğiniz bir kap mama ve bir kap su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönsün. Bulunduğu yerde sokak hayvanı olmayanlar açıklama kısmına bırakacağım linkten çok cüzi miktarlarda mama kumbarasına bağışta bulunabilirler. Mucizeler her daim bizimledir. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.